Oh, the night is my world. City light.
Size bu kötülüğü yapmayacağım, İçinizi rahat tutabilirsiniz. Çok bir zaman kalmadı. Sunucumuzun yeni yamasıyla açılmasından önce gördüğünüz bir önceki YouTube videomuza karakter adınızı yorum göndererek iki yüz bin dolar ve beş yüz X P kazanabilirsiniz. Bu doğrultuda yeni başlayan oyunculara ufak bir yardımda bulunmuş oluyoruz. Bu fırsatı kaçırma. Ve unutmayın, siz SA-MP değil, U-Roleplay oynuyorsunuz. V bir sürümünde var olan ankesörlü telefon sistemi yeni sürüm geçişlerimizde bazı arızalar göstermişti. Önceliklerimiz doğrultusunda askıya kaldırmıştık. Şimdi V dört nokta iki ile birlikte oyuncularımızın bu sistemi tekrar gündeme getirmesi doğrultusunda sıfırdan ve geliştirilmiş bir şekilde tekrardan yayımlıyoruz.